Edirne'den geçen Meriç Nehri'nde taşkınları önlemek amacıyla inşa edilen baypas kanalı, Kanal Edirne'nin seddelerinde güçlendirme çalışması başlatıldı. D S İ Genel Müdürlüğü'nce iki bin on beş yılında yapımına başlanan Karaağaç Tahliye Kanalı projesi Kanal Edirne, iki bin on dokuz yılında tamamlanarak kullanılmaya başlandı. Taşkın anında Meriç Nehri'ni bypass ederek sigorta görevi gören yedi bin sekiz yüz metre uzunluğundaki kanalın zaman içinde zarar gören seddelerinin güçlendirilmesi için D S İ ekiplerince çalışma başlatıldı. Karaağaç Mahallesi Muhtarı Agah Korkan, sedde güçlendirme çalışmalarından memnuniyet duyduklarını söyledi.
Bakın şu gördüğünüz gibi karşıda e, taşların e, şeyleri, setleri bozmasında yapmış olduğu uygulama çok güzel bir uygulama. İnanın e, sellerde yaşadıklarımızı Allah kimseye yaşatmasın. Ama şu an Mutaliye kanalımızda süper bir çalışma var. Ben buradan e, emeği geçen herkese teşekkür ederim. E, Karaağaç için olmazsa olmaz sellerde nerede yaşadık? Helikopterlerle geldik. Bir e, kanaldan su gitmesi ayrı, bir kanaldan su gitmesi ayrı, ikinci kanaldan bile su gitmesi. İkiye bölündüğü zaman su, atıyorum bin metreküp geçen yerden iki metre geçen bin buraya şimdi ne olur? O zaman herhangi bir sıkıntı olmadan su akar gider. E tabi bunlar hep devletimiz olduğu projelerin sayesinde bu köprüler oldu. Bak daha Bosna'ya kadar köprülerimiz var. Buradan Doktor Müezzinoğlu Köprüsü bizim için olmazsa olmazımız. Neden diyeceksiniz şey, e, neye diyeceksiniz? E, sel de taşsa, yağmur da yağsa biz köprüyle ulaşımı sağlıyoruz. Uluslararası bir sınır kapımız var. Pazarköy Gümrük Kapısı. Oradan gelen bütün Yunanlılar rahat bir şekilde Edirne'de alışveriş yapıp tekrar e, Yunanistan'a memleketine gidiyorlar. Kanalın artısı var, eksi olamaz.